Bugün sizlerle beraber Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. İkinci bölümüyüz bugün arkadaşlar. Hemen sefer oluşturarak başlayalım. Bakalım bugün arkadaşlar uzun süre oynamayı düşünüyorum. Hemen şöyle başlayalım. Uzun süre oynayacağız bugün arkadaşlar. Para biriktireceğiz. Bayağı bir yaparız. Bir 50.000 yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra 3. bölümde çok büyük bir sürprizle geleceğim, haberiniz olsun. Hemen başlayalım şimdi. Sefere hazırız. Otobüs Simulator Ultimate. Geldi, hemen iç kamerayı açalım. Buradan hemen park edelim. Galiba arkadaşlar oyunda internet satın alma gibi şeyler varmış. Onu da arabamıza yaparız.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bizde internet yok şu an.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Garajda satın alabilirsiniz diyor.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hemen şöyle atlaya basalım, hızlıca olsun. Sonra hemen yola çıkacağız arkadaşlar. Bugünkü amacımız 100 şey yapıp gideceğiz. 100 yolcu memnuniyeti.
Rota oluşturuldu.
Diğer bölümde size bir şey demiştim ben. Direksiyonla kullanmayı daha çok seviyorum diye. Unuttum onu yapmayı. O artık diğer bölüme kaldı. Çünkü diğer bölümü çektikten sonra hemen bu bölümü de çekeyim dedim.
Rota oluşturuldu.
O yüzden o kaldı hemen. Şunu geçelim, şöyle bir sola yapalım. Basalım hemen. Bakalım şu açalım. Şu an 100. Şöyle sağ şeritten. Klimayı da açtık. Az daha kaza yapıyorduk. Hemen sola şerite geçtik. Dönüş var, yavaşlayalım. Biz de sağ şeride geçelim en iyisi. Yavaş yavaş gittiğimiz için. Şöyle bir güzel bir sağladık adamı. Önümüzden gitsin bakalım. Şöyle hemen sağına geçelim. Döneceğimiz için. Giderken dönerken çarpmazsak güzel olur arkadaşlar bizim için.
Ah be. Nasıl çarptık ya? Tam ortasında çarptık ha. Ölmek için çok gencim dedi. Ama hala 100 memnuniyetimiz var, o yüzden basa basa gidelim hemen. Ama bir hızdan sonra yolcular kızıyor hızlı gitme diye. O yüzden ona dikkat etmemiz lazım. 120 olsun yeter. Şunu 120'ye ayarladık arkadaşlar. Sadece direksiyon hareket ettireceğiz. Rahatız. Gaza masa basmaya gerek yok. İnternete giremiyorum. İnternet yok mu? İnternete giremiyorsan yoktur yani. Mükemmel sorular soruyorlar bize. Ama interneti almayı düşünüyorum. Araba hızlanmak istediği için arada bir böyle önü vuruyor arkadaşlar. Baksanıza. Böyle bir vuruyor. İki şeritli yola düştük arkadaşlar. 120 ile giselerden gideceğiz. Bakalım geçebileceğiz mi inşallah. Kapalı giseye girmeyiz arkadaşlar. Bir de kapalı giseye girersek çok büyük bir kaza yapacağız. Bir de vurmadan girebileceğiz mi bakalım. Oh be. Offroad rallisi olduğumuzu bilmiyordum. Arkadaşlar şu 175 binlik dedim ya. Ondan alsaydık konforunuz çok iyi falan derlerdi. Konforumuz kötü olduğu için bu otobüste otobüsünüz iyi ama idare eder diyorlar. Hem kötü söylemiyorlar hem iyi söylemiyorlar. Hala 100 memnuniyette gidiyoruz. Sağ tarafta Galatasaray Stadyumu var. Sarı kırmızı stadyum diyor. Tabi Galatasaray Stadyumu ya. Evet, Galatasaray Stadyumu GS yazıyor. Koltuk arkası ekran yok mu? Ondan da alırız ablacığım. Ondan da alırız. İnşallah burada fren yapmamıza gerek kalmaz. Bismillah. Arkadaşlar çok iyi döndük oradan. Ve devam ediyoruz. Mükemmel döndük. Hemen şöyle 140 kilometremiz kaldı. Hemen onda gidelim. Sol şeride geçtik. Şöyle çarpmadan.
Gidiyoruz şu an. Buna cevap vermeyeceğim arkadaşlar çünkü telif yiyebiliriz demiştim. Onları açıyorum diyeceğim. Ama açmayacağım. Sol şeride geçelim. Vurmadan son anda. 90 kilometre kaldı. Az kaldı. Zaten sanki saniye sayıyormuş gibi geçiyor kilometreler, baksanıza. Hızlı gittiğimiz için. Sağ şeritte sol şerittekinden daha hızlı gidiyoruz. Bu da değişik. Birazcık daha gaza bassam yok çok hızlısın. Yok birazcık daha ilerlesek kanat takıp uçacağız. Hep böyle yorumlar yapıyorlar. Sağa döneceğiz. Yavaşlayalım. Ama daha varmış. Ve yavaşlayalım.
Sağdan çıkın.
Otobüste tuvalet yok mu? Yok. Ama 175 binlikten alırsak olacak tuvaletimizde. Öyle düşünüyorum yani. 175 bin dolar veriyoruz. Olsun bir zahmet. Buradan önceki bölüm gibi döndüğümüz gibi yine döndük ve gidiyoruz. İnşallah şunu yine ayarlayalım da. Çünkü gaza basılı tutunca ne ara 130'u geçtiğini anlamıyorum. Geçiyor hızlı yani. Bir de yeni aldığımız o şeyler 200'ü geçerse iyice bu şeyler çok kızar yolcularımız. Ama uzun yol yaparken arkadaşlar mecbur geçmemiz lazım yani. Çünkü 120 ile gitsek uzun yol yaparken biz onu zor bitiririz. Şu an 256 kilometre yani hızlı geliyoruz diye düşünüyorum. 10 dakikada geliyoruz. 120 ile. 1000-2000 gitsek mesela ne olacak? 120 ile gitsek 40 dakikada varacağız.
Varış noktasına ulaştınız.
Hemen şöyle varış noktasına geldik. 100 memnuniyetle. Süpersin kaptan, işte usta şoför be demişler. Bu sefer çok iyi aldık arkadaşlar. Öncekinde başarılı almıştık. 5 yıldız aldık. Önceki çünkü 60'tı arkadaşlar. Spesiyel. Sadece 2000 TL sadece. Çok ucuzmuş ya. Hilelisini yüklesek arkadaşlar bunu daha iyi olur yani. Ben bunu toplayalım. Yaptığımız kilometreye göre arkadaşlar ben oyun dışında oynarım, tamam mı? Bayağı yaparım yani. Gideriz böyle. Düşünüyorum öyle yapmayı zaten. Görevlere bakalım. Videoya geçelim hemen. Şöyle. 20 bin liramız var şimdi arkadaşlar. Bakalım. Onu nereden kazanacağız? Bu ne, VIP Ultimate? Bu daha ucuzmuş baksanıza. Diğer ki 2000 TL'ydi bu. 20 TL. Bu daha iyi yani. Her ay otobüs hediye. Hep bedava. Bir dakika, bir şeye daha bakmak istiyorum arkadaşlar. VIP Ultimate'den. Her ay 100.000 para. Çok iyi, o zaman biz bundan alsak direkt oyunu bitiririz yani. Arkadaşlar ben şimdi biraz para kasıp geleceğim, tamam mı? Siz bekleyin o sırada. Ben hemen para kasıp geliyorum. Biraz para kasacağım demiştim size. Ve parayı kastım. Son seferime gidiyorum şu an. 256 kilometre vardı. Ben gittim, 40, 37 falan kaldı işte. Hemen bitirelim onu da. Ve paramıza bakalım. Ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Saat gördüğünüz gibi arkadaşlar 11:53, 12 olacak birazdan. Video açacağım akşam akşam. En son para kasacağım demiştim size. Kastım da 50.000 küsürlü işte. Bundan sonra ne olur bilmiyorum.
Hemen şöyle 15 kilometremiz kaldı. Gelelim, bunu da yapalım. Ve kapatalım videoyu. Şöyle basalım bir. Bu arada yolcu memnuniyetimiz %100 şu an, sol taraftan görebilirsiniz. Şöyle gidelim.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar, videoyu kapatmışken şey yaptım. Para kasacağım dedim. Hesap açtım. O hesap açınca şey girdim, mobil girdim. Evet, bu yolculuğumuz da bitti arkadaşlar. Hemen şöyle harika bir yolculuktu diyorlar. Tekirdağ Kocaeli 8 dakika 52 saniye. Evet arkadaşlar, hemen çıkalım. Böyle 2 dakika bir video izledim, hemen parayı ikiye katladım. Bakalım paramız kaç olacak. En son 56.000 küsürlüydü. 68.000 olmuş arkadaşlar. 68.000 nasıl oluyor ya? Ben en son baktığımda 56.000 küsürlüydü arkadaşlar. Girdik şimdi 3000 lira artık, 68.000 nasıl oluyor o zaman? O kullanırken arkadaşlar bayağı buradan da açtım. Gördüğünüz gibi 41 tane oldu. Görevlerden bir şey daha tamamlanmış. 2500 para aldık. Ve oyunu 70.000'de kapatıyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.